الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا الكافرين.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Geçen sene 9. ayda biz eşimle evlendik. O günden bugüne kadar da işte araştırdı. Müslüman olmayı tercih etti. Bugün bu hafta da kız kardeşime Malatya'ya geldik ve burada kız kardeşime ben dedi Müslüman olmak istiyorum. Onun için bugün bir randevu ayarladık Sakarya İl Müftülüğü ile. Kendi isteğiyle bugün Müslüman oldu. Ben de gerçekten şu anda bir değişik duygu içine girdim. Müslüman olması beni de şu anda gururlandırdı. Hayırlı olsun Zoriana. Gratuliere.
Alle Lerner.
Okay. Warum bist du Müslüm geworden? Russisch reden. Direkt.
Я приняла ислам, потому что я хочу очиститься от всех грехов, и потому что я буду счастлива, и это сделает счастливым моего мужа, Коджа.
Eşimin Müslüman olması da beni biraz etkiledi diyor. O yüzden yani biraz da araştırdım bu konuyu diyor. Onun için diyor Müslüman oldum diyor.
Asıl görüntü bu işte. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim.
Арабским текстом, переводом смыслов. Russische.